Merhaba turuncu levye nokta com takipçileri. Bugün FIFA on beş üzerinden klasik bir maç mı yapacağız diyeyim. Böyle önemli maçları aslında biz burada bir tekrar edelim diye düşündüm.
Ee, Dünya Kupası neydi o maç?
Arjantin Almanya.
Oynayanlar kazandı.
<laughs> Ya ama o maçta şöyle bir şey oldu.
<laughs>
Skoru doğru bildik de şeyde attık, uzatmada.
İkinci ama şey id, id, iddiada olmuyor yani o.
İddiada olmuyor. Ama olsun. E, güzel yorumlar geldi. Banko maç var mı? E, kupon var mı falan diye.
<laughs>
Biz de bir deneyelim dedik ama orada şöyle bir sıkıntı vardı. Ben Furkan'la oynamıştım. Furkan belli bir düzeyde <laughs> oynayabiliyor. Tamer bugün e, geliştirmiş kendini.
Geliştirmiş dedin de bir sekiz on tane ben maç yaptım. Bir turnuva ayarladım işte Türkiye Ligi. Oynadım. Hatta söyleyeyim Fenerbahçe'yle de oynadım. Bir semi pro oynadım baştan. Baktım fark oluyor. Yapay zekayı pek beğenmedim.
<laughs>
Sonra şeye çıktım. Bir üstüne e, profesyonele çıktım. Profesyonelle denk oynuyorum ama oyuncular şey yani karşı takım düşükse çok gol atabildim.
Anladım.
Denk geldiği zaman mesela bir Beşiktaş maçı vardı. Bayağı zorlandım. bir sıfır falan aldım. O da zar zor attım. Şansı attım. Ki o attığım gol de penaltı, penaltı değildi. Hakem verdi.
Bu arada şuna basayım.
Hemen basalım maça başlayalım.
Açayım açayım.
Öyle aldım. Öyle öyle alışıyorum ama yani daha var.
Nereye kadar diyorsun?
Daha fırın fırın ekmek var da yemem.
<laughs>
Yemem lazım yani.
Ee, bu akşam maç saat dokuz kırk beşte olacak diye biliyorum ben. Arsenal'ın sahasında olacak. Galatasaray Arsenal maçı olacak.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimizin maçını da bir FIFA on beşte bir tekrar gerçekleştirelim dedik. Belki doğru skoru biliriz.
Ben ben o yüzden ben, ben o yüzden Arsenal oldum bakalım.
<laughs>
<laughs>
Evet, bu arada Arsenal Tamer, ben Galatasaray'ım. E, kadroları ayarlamadım.
Evet.
FIFA'nın hani online sistemi güncel kadroları tutuyor en son diye.
Welcome to E A Sports live coverage of this friendly.
Galatasaray'ın da sarı kırmızı formasını alacaktık aslında da kırmızı kırmızı
This is the Arsenal lineup. Wojciech Szczesny starts in
Evet,
denk oturur diye
goal. Laurent
karışmasın diye.
öteki sarı lacivert formasıyla da şey oluyor.
Koscielny starts with Per Mertesacker as the centre-backs. Aaron Ramsey starts with Mikel Arteta in midfield.
O yüzden bu formayı tercih ettik.
Bu arada ben Xbox One'da oynadım oyunu.
Danny Welbeck is a sole striker today.
Bir bahanelerle başlayayım.
<laughs>
<laughs>
Schneider, Burak Yılmaz'a verdi. Schneider koşuyor şimdi, aldı topu önüne.
Towards Sneijder.
Ve joystick'i de getirdim gelirken.
Schneider. Schneider, evet. <laughs> Vita mita yok artık.
<laughs> Getirmeyecektim de dedim Galatasaray yensin bu akşam.
<laughs>
<laughs> Belli de olmaz.
In with a chance.
Cemali yeni transfer.
He'll be afraid to shoot, but he'll be hoping for better
Belli de olmaz.
Bir şut denemesi belli olmaz.
headlines than that.
Arsenal güçlü bir rakip.
Arsenal güçlü rakip ama ben bir iki kick-off maç da yaptım. Gördüğüm kadarıyla FIFA'dan e, İngiltere'nin stadları hem zaten birebir yapılmış ve çok daha üzerinde uğraşılmış.
Aaron Ramsey.
Çok iyi.
Yani normal olarak çok güzel yapmış adamlar. Ben de çok
Arsenal,
Normal olarak hakikaten çok...
beğendim.
maybe a fifty fifty chance today, but they're a confident bunch.
Gerçi normal olarak ne diyoruz? Türkiye statlarıyla uğraşsınlar.
<laughs> Önce bir Türkçe dil desteği
<laughs> Aman Allah'ım.
Go a long way.
getirsinler.
Oh, he's through.
Not that.
Got to be.
Şut şut şut
<laughs>
He's troubled the keeper.
şut şut. Dur. Alternate.
Alternatif değil mi senin kolun?
Değil.
E onu da sen ayarlayacaksın, ben mi ayarlayacağım?
İşte. Ya arkadaşım tuş oyunlarıyla yeniyorsun şu an.
E de sen geçtin.
Ne bileyim. Lan nerede?
E alternate işte. Ne öttün alternate?
E üç.
Şut kare şut.
E kareye bastım.
Ya bırak Allah aşkına, beni mi yiyorsun ya? Kare şut olmuş burada.
Tuş. Joystick bozuk joystick. Bu bozuk joystick'i getirmişim.
Burada bir dakika, ben de şu ayarlarıma bakayım iki dakika hemen.
Yani şutu ayarlamışız. Burada vuramayınca yok efendim alternate değil bir şey değil.
Yok ya, yanlışlıkla R bire bastım o zaman.
Koskoca Arsenal'ın Arsene Wenger'in takımı buna mı itiraz ediyor yani? Al takımın dengesini bozup
Gol olur.
The
<laughs>
<laughs>
shot there,
oradan hemen bir gol bulma çabaları.
Gol olur. <laughs>
wide of the mark.
Muslera. Bu arada şunu da duyurayım. FIFA on beş incelemesini yaptık. Site üzerinde görebilirsiniz. Zaten hani link olarak da ekleriz.
Ya FIFA on beş ile alakalı çok fazla video da yaptım.
Çok fazla video yaptık. Neden öyle oldu? Aslında onun sebebi şu: FIFA on beşe özel bir ilgi duyduğumuzdan değil.
Sneijder.
Tamam, özel ilgi duyuyoruz, kabul edeyim de kişisel olarak. Ee, çok fazla platformda oyuna sahip olmamızın şansına yaptık onu biraz.
Evet, denk, denk geldi öyle yani.
Yani denk gelse tüm oyunlar için yaparız bunu. Onu söyleyeyim.
Aynen öyle.
He's looked to change the point of this attack.
Ama her oyun için denk gelmiyor maalesef. FIFA on beşte biraz şanslıydık.
Dzemaili.
Ee, denk geldi, o yüzden yapabildik. P E S'te de umarız aynı şeyi yapacağız.
If the opposition back off, they could be in trouble.
Ya gönül ister hepsini de yapalım. Biz oyun var da
But the ball gets to here.
Biz mi çekmedik?
biz, biz mi oynamadık?
<laughs>
<laughs> Tut tut tut.
Dzemaili. Sabri.
Galatasaray ısınma paslarıyla offside mı? Alakası bile yok.
And the offside stops the play. Flag went up.
Oyunda yapay zekanın problemi var, onu söyleyeyim bak.
Referee blew. Just when your side puts a delay that run, he's pretty quick.
Ama profesyonelde oynuyorsun.
Ya profesyonelde oynuyorum ama
He can afford to give the defender another yard.
World Class'ta gel bir izle, problemleri görelim beraber.
ya zorluğu arttırdıkça zor, diğer zorlukları da denedim.
<laughs>
On Koscielny.
Legendary falan da denedim.
Hmm.
Top alamıyorsun.
Evet, o çok ekstra.
İnanılmaz pas yapıyorlar ve deliriyorsun yani.
And he's dispossessed.
Oynamanın nasıl tadı, millet nasıl tadını alıyor bilmiyorum da.
Now, here is a chance for them.
İşte onu izlemek istiyorsanız eğer Tamer'in sözünü destek gerek. Kariyer moduna başladım arkadaşlar.
He's being challenged now.
Yakında yayınlanacak TuruncuLevye'de takipte kalın. E, kariyere başladım.
Mesut Özil.
İki bölümümüz hazır da.
Mesut Özil, World Cup winner on the back of a rather average season with his London club Arsenal.
En kısa zamanda paylaşmaya çalışacağız. Son rötuşları, rötuşları tamamlayıp. Kariyer moduna World Class'ta Türkiye Ligi yapacağım. Onu da duyurmuş olayım. Takımda sürpriz olsun.
World Class'ta.
Sneijder.
Tabii World Class Türkiye Ligi. Oradan artık nasıl bir oyun deneyimi çıkacak göreceğiz hep beraber. Sürprizleri bozmayayım şimdi.
Passing in front of the
Ya ben çok
Ona değil be.
opposition, but they're still keeping the ball.
offside hakem.
Oha Eboué. Oha, belli bir klasmanda bir oyuncusun sen artık.
That's important. And that's a cross that's easy to defend.
Onu yerden keseceksin yani.
Artı bak FIFA on beşten yine biraz bahsedeyim. Ya alakasız yerde bana penaltı çaldı hakem oldu çok.
With Mertesacker.
Artık oyun benim diye bana <laughs> torpil mi geçmeye çalışıyor.
<laughs>
Ne yapıyor da iki tane, üç tane bariz şeyim oldu.
Per Mertesacker.
Yani ala-, alakasız penaltı aldım yani.
Arteta.
Hele bir tanesi de işte dediğim gibi Beşiktaş'a karşı aldım.
Mesut Özil. Ah, he's taken it away there with a very good tackle.
Onun sayesinde geçtim. Hop.
Galatasaray baskılı oynuyor.
Dani Welbeck.
Arsenal daha çok kontra ataklarla rakibine yüklenmeye çalışıyor.
Still going, still striving to attack. Sometimes, as, as admirable as it is, you just think,
Ultra atak yaptı bir anda.
İşte onları, onu fark ettim.
well, maybe save your energy a bit more for attacking rather than closing down.
Tek fark ettiğim ekstra tuşu oldu sekiz on maçta.
Oraya değil, oraya değil.
Bakıyorum her şeyi de görüyorsun ha.
Aurelien Chedjou.
Ben onları yapsam ben görmem ha. O derece çünkü topa
E, artık.
Dzemaili.
odaklanıyorum ben. Top kamerasıyla oynuyorum.
Arsenal have given away the free kick here.
<laughs> Gözümde.
<laughs> Hakem düdüğünü çaldı.
<laughs>
Oyunu durdurdu. Faul belirledi. Semih Kaya, Selçuk İnan çok eleştiriliyor bu sene. Verdi pasını.
Dzemaili.
Bir pas daha. Aldı topu. Yekta penaltı mı?
Bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Verdi hoca.
Bak işte bahsettiğim bu.
Verdi İtalya.
Given.
Alakasız pozisyonları penaltı yapıyor.
Alakasız mı?
Bak izleyelim.
İzliyoruz. İzliyoruz. Alakasız mı değil mi? Siz de yorumlarınızda belirtin. Bence çok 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 alakalı.
Hadi.
İzleyelim.
Hadi tripleri geçelim.
<laughs> Emotion. Duygusal oyuncuları geçelim artık.
Ya futbol, Türk futbolcuların tiplerini yapmamışlar, onu da sinir oldum ya ekstra. Baksana.
Bariz bir faul bak. İzleyelim. Buradan hiçbir şey anlaşılmadı.
Baksana. Arif'in varisi. <laughs> Şimdi laf söylemiş olmayayım da ben Arsenal'liyiz doğru.
<laughs>
Bize her yer Arsenal. <laughs> Penal, penaltı nasıl atıldığını öğrendim bu arada.
Benim lafları. <laughs>
Ama nasıl tutulduğunu öğrenememişim.
Selçuk. <laughs>
Atladık. Doğru yere atladım ama.
Selçuk müthiş bir penaltı. Müthiş bir sağ ayak. Bu sezon çok eleştirilmesine rağmen bu golle taraftarla barıştı diyebiliriz Selçuk için.
And here's the goal again.
Kavga bir kavga olayı falan bir şeyler vardı da kızı tak,
Well, that's the first
Kavga var mı bilmiyorum da.
takım arasında bir gerginlik var.
Çok takip etmiyorum magazin kısmını da. Yani performansı, sahadaki performansı eleştiriliyor. Yeteri kadar beğenilmiyor bu sezon için. Burak koşuyor. O da eleştirilen bir isim.
Arteta.
Biraz top çevireyim ben ya. Yoralım seni.
Çevir bakalım. Bakalım yoruluyor muyum? Müthiş bir kontratak şansı. Burak gidiyor. Kaleciyle karşı karşıya kaldı.
Could be it.
Burak topu çekti.
One-on-one with the goalkeeper.
Harcadı resmen pozisyonu.
Courageous
Resmen
Bak üç,
goalkeeping.
harcadı pozisyonu.
üçgene basılı tutsaydım geçecektin yalnız sen.
Come out where the boots are flying. So important for the modern day keeper to, to adopt a good starting position and to act as the, as the
Evet. Onu çözebilmen güzel. Ben onu çözebildiğini <laughs> düşünmemiştim. <laughs>
O değil de benim...
sweeper for that back four.
Ya şunu biraz fast yapsak ya. Bir de ben fast ayarlarıyla oynuyorum.
Ya Fest ayarlarıyla oynayacaksın.
Aaron Ramsey.
Online arenada Fest bilmem nesi falan yok.
They have it back.
Öyle oynuyorsun delikanlı gibi.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Online arenadaymış.
<laughs> Herkes nasıl oynuyorsa biz de öyle oynuyoruz.
<laughs>
Mesut Özil. Mesut Özil.
Vur be!
The chance.
Danny Welbeck'ten gol geldi.
Vurursa gol olur. <laughs> Artık rahat gol atabiliyorum.
Evet. Çözmüşsün olayı.
Geçen sefer çok heyecanlandım.
<laughs>
<laughs> Attıktan sonra kaleye girecektim. Ama bu arada futbolcu sevinci sen yaşıyorsun dedin ya.
Aha.
Ben şu an hiçbir şey yaşayamıyorum. Sevinçsiz kaldım. <laughs> Nasıl, nasıl hareket ettiriyorsun?
<laughs> E, kısa yol tuşlarına basarsın üçgen, yuvarlak veya sağ analogla kol çevirebilirsin böyle.
A goal from Welbeck.
Ha.
And what a finish.
İzleyelim attığı golü Danny Welbeck'in.
With real pace into that bottom left.
<laughs> Kol çevireceğim.
Manchester'dan Arsenal'a transfer olmuştu. seksen, seksen iki kardeşi var.
Well, let's take another look at the goal.
Camı açacağım.
<laughs>
Hadi yeter.
Tamam yeter ya.
Yeter.
Utanmıyor musun Türk olarak?
Well, that was the equaliser.
Hakikaten ben ben sırf o yüzden Arsenal'i seçtim ama bakalım.
Bir Türk olarak utanmıyor musun? Ben de bilerek yedim ki seni şey altında bırakayım. <laughs>
<laughs> Sen de hop.
Dzemaili. Danny Welbeck.
Ultra Attacking. Saldırın. Saldırın, saldırın. Sa İngilizcesini bilmiyorum şimdi.
Attacking, attacking, attacking.
<laughs> İşte onu yapmayayım dedim.
<laughs>
<laughs>
From the player to go Over the line. Wesley Sneijder.
Sneijder baktı arkadaşlarına.
Now they're helping him out.
Taç olayı güzel olmuş ama bu hızlı taç, hızlı vuruşlarda arada oyun saçmalıyor.
And he gets it come back to him.
Dikkat ettim bilmiyorum.
Chambers.
Valla ben de saçmalamadım çok. Saçmalamaktan kastın ne olduğunu tam anlamadığım için.
Yani işte atıcı atmam, atma, atmadığın zaman böyle bir duruyor, ara sahne falan giriyor. Kalıyor yani. Oraya değil, oraya değil çocuğum, oraya değil. Arkadaşına, arkadaşına oyna. Tek başına.
Aaron Ramsey.
Oynama.
Dzemaili.
Tek başına oynamak yok.
Bu Arsenal'in ben dediğim gibi yine futbolu uzaktan takip ediyorum da bu Arsenal bayağı bir gençleştirmişti kadroyu.
Bruma. We're going to play an extra five minutes of added time.
Onların olgunluk hali değil mi bunlar?
Yok, hala hep devam ediyor.
Hala gençler mi?
Good strong challenge.
Sesim gitti. Hala gençleştirmeye devam ediyor.
Chambers.
Daha da yakında bebeler çıkacak sahaya.
Aaron Ramsey.
Yoksa genç golcü Semih gibi <laughs> hepsi.
Arteta.
<laughs>
Came in with the challenge and the ball broke free.
<laughs>
Bruma.
Bruma bir pas denemesi. Çok zayıf bir pas. Savunma. Orada baskılı bir futbol anlayışı var.
Arteta.
Sneijder ayağını koydu. Kaptı topu Galatasaray.
One back.
Sneijder Burak'la paslaştı. İyi müdahale geldi savunmada.
Sneijder only able to find an opponent.
Bak bunu ben al- yapmadım.
İşte o da oyuncuların kalitesini gösteriyor.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Bazen kaliteli oyuncular öyle şeyler yapabiliyor.
On the attack here.
Hadi. Hadi. İyi orta gol getirir. Kötü orta avuta çıkar.
Played into the middle. Well back!
Aynen.
Welbeck'in kafası.
They put them as the half-time whistle for the
Kötü orta kafa, kafa atana tosuç
İlk yarı
referee.
bolmuyorum.
bitti.
one one on the break.
Beraber biterse uzatmalara gitmeyiz. Çünkü yani
Well, that is the half-time whistle at the end of a
Uzatma diye bir şey yok.
yok.
half that
doksan dakika doksan
Keşke
has been nip
dakika.
dakikasını uza, uza şey yapsaydık ya.
and tuck.
sekiz mi?
Second half coming up at the Emirates.
Yani sekiz on. Tek maç yapacağız nasıl olsa.
Tabii kıvamında bırakalım canım, ne olacak?
Ben dağıtmak istiyorum.
<laughs> Tamer bir gol attı.
<laughs> Şu arkaya dönmeden de başka bir şey esprisi yok hareketli.
Aaron Ramsey. Chambers.
Semih orada basıyor ama soldan şimdi bir açık var.
Brought some width into this attack. Arteta.
Hadi ver be! Vallahi ben heyecanımı içimde tutuyorum, bir anda patlıyor.
Sneijder koşuyor.
Şimdi yapay zekaya karşı gol atmaya alıştım.
Sneijder.
Semi Pro'da, profesyonelde.
Sneijder.
O yüzden atamayınca bir gaz birikmesi oldu. <laughs> Lan o değil ya.
Found his teammate well.
İyi paslaştılar Cemali.
Got to be.
Gene çok kötü bir vuruş çıkardın Cemali.
Another opportunity wasted by this team. It's still level in the match.
Yere kapaklandı Cemali.
Ya istediğim adamı alamama. Alınca da yanlış adamı alınca da oyundan düşürme özelliği çok kötü.
Evet. O hakikaten de iyi alışmak lazım.
Ona alışmak, iyi alışmak lazım oynarken.
O beni de çünkü çok çileden çıkarıyor.
Çünkü farklı oyuncu seçince direkt maç şeyden düşüyor.
Was a very well-timed tackle. In with the hooks.
Defansa alıyorsun.
Pushed back into play by the goalkeeper.
Alakasız yere koşuyor bir anda. Ve o geri hareket de yapamadığı için, gerçekçi olduğu için normalde de yapılmaz tabii.
Ben de şu an istediğim adamı mesela alamıyorum.
Ultra attacking.
Ramsey.
Hadi. Ya o aha.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Vallahi o kadar kişinin arasından aldı, ne diyeyim.
And here's the shot.
Alakası işte futboldan anladığım bu kadar. Oradan şut mu vurulur?
Şut muydu o?
Elime el, elime vuracağım şimdi <laughs> ceza olarak.
<laughs>
<laughs> Bak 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 bak.
Sneijder. Could be dangerous. He could cross it from here.
Çok zayıf bir pastı. Sneijder'e yakışmadı. Daha güçlü bir pas atmasını beklerdim. Bizim Sneijder'den daha güçlü bir pas beklerdim.
Ramsey. Now they can use some width. That's a good pass.
Koşarsın be.
Artık onu Semih Kaya bırakmasın yani.
Aurelien Chedjou.
Koşarsın be. Evet.
Wesley Sneijder. Got the tackle in.
Ne oluyor be hakem?
Faul verdi.
And that is uh, a free kick, no doubt about it.
Faul verdi. Şimdi bana bir sarı kart.
Her ayağa kayanı faul mü verilir?
Sakin diyor. Şşt, bak istemiyorum. Olay istemiyorum diyor. Bana da bir sarı kart. Az önce, bayağı önce yaptığım <laughs> hareket sebebiyle.
Well, the referee uh, hasn't forgotten what he saw earlier. He's come back and the card's coming out for the culprit.
Ya ne kadar zordur.
Yeah, no surprise there.
Şunların yüzlerini yapsalar.
It was a pretty poor challenge and rightly booked.
Ben o şeyi hissi alamadım ya.
Evet, Türk futbolcuların yani yüzleri hiç benzemiyor bile.
Ya tamam ya takım Türkiye Ligi geldi, sevindik de. Ya yavaş yavaş olacak inşallah.
Bu arada çok kötü bir top kaybı.
Lan koş işte be, geçerdi. Şu pasımı sonra atacaktım.
Nereye geçiyor ya? Orada Semih Kaya var. Allah'ım o ne kadar kötü bir pastı ya.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Ver işte, ver işte. Zorlanınca vermiyorlar.
Here's the shot. There's still a chance after the save.
Yekta'nın vuruşu kaleci başarılı. Çıkar mı? Çıkmadı. Bravo savunma.
Lan nasıl hareketler orta sahada? Kime hareket yapıyorsun sen?
Yalnız bana orada faul vardı ve hoca sen bunu vermedin.
Easy decision, free kick.
Hoca İngiltere İngiltere futbolunu korumadın.
Karşılığında da faul yapayım dedim.
For the ref here because that should be a booking, and it is.
Korudun pardon.
Well, you look at the ref and his view, he was right on top of it, so uh, he knew what he wanted to do there.
İngiltere futbolunu ve değerlerini korumak için harcıyorsun bizi. Yapma bunu hoca. Hesap sorulur.
Bunun Türkiye ayağı da var.
Arteta.
Aynen, bunun Türkiye'ye de var.
And that's very
Semih'ten gene başarılı bir müdahale.
Ya ben Fest'e alıştım.
successful slide tackle.
Çoktan uzarım diye düşünüyorum oradan ama.
A counter charge coming now.
E senin defans oyuncusu da uzuyor seninle beraber. <laughs> Fest'te.
Kieran Gibbs.
Sana fest olmuyor yani sadece dünya.
Tek taraflı olmuyor mu ya? Aslında öyle ayarlar da var ha, baktım.
<laughs> Aha var.
Tabii yapmak saçma.
Yapay zekayı veya rakip takım şeyin oyuncularını da şey yapabiliyorsun.
Yapmak saçma ama moralini falan düşürebiliyorsun.
Mesut Özil. Özil, idolized as a
Lan ne?
Yoksa ben...
footballer around the world in Brazil, idolized as a human being for his contributions to the hospital bills for some deserving cases.
Hop yine bende. Bak hiç düşünmüyorum ha topun dönemeyeceğini. Bu güzel oluyor işte. Geçersin.
Uh, here's the chance!
beş kişiyi geçti. Yok artık. A- atamaması da yok artık.
İnanılmaz. <laughs> Hakikaten ha, geçmesi de yok artık.
Geçmesi de yok artık. İki tane <laughs> alakasız istatistik yan yana geldi.
Ya bir de yani Mesut Özil o yani. Çok fizikli futbolcu falan da değil yani.
He's got the ball. Danny Welbeck. Got to be.
Vur be. Oha.
Aldı onu kaleci.
Ve hayır bir de sekme tek şeyde durdurtturdu. Pas gibi oldu.
Possession in the midfield area.
Yalnız Arsenal'in bariz topçuların üstünlüğü var.
Arteta.
Bilmiyorum oranları kaç da.
Aaron Ramsey.
E yani bırak da olsun artık. Adamlar Arsenal yani.
Sabri.
O da doğru.
Ama Burma buradan bir atak çıkarabilir mi?
Hop tıp. Yanlış, yanlış düşünceler.
Turn away from the challenge here. Good strong tackle.
Tabii Burak'la bu hareketleri yapmak biraz yürek isteyebilir.
Arteta.
Koşar mısın be? Hadi koş.
Hadi bir koş be.
Chambers.
Yanlış ya, ben futbolu çok yanlış oynuyorum.
Excellent positioning, and the interception is made.
Valla ben de şu an
Dzemaili.
iyi çok istedin al.
Çok çok yanlış oynuyorum. Bilerek mi yapıyorum? İçimden bir ses Galatasaray kazansın mı
Aaron Ramsey.
<laughs>
diyor. Bilmiyorum ama.
Dzemaili! It's a good ball to a super goal here.
Artık gol gelsin. Sneijder aldı. Topu da alıyor.
And a super time to get it because they're in front now.
Bu ne demek? üçe atacağız.
Hadi bakalım.
Bu üçe atacağız demek.
Goal for Sneijder.
Haydi bakalım.
Müthiş paslaşma.
He did it first time, but perhaps the keeper.
Basma tuşlara izliyoruz Galatasaray'ımızın attığı golü.
Maybe got more on that.
Ben bir de şöyle bir şey var. Ben basmam hiçbir işe yaramıyor ama e, işte alışkanlık <laughs> sürekli basıyordum ben.
Yaramıyor, benim basmam lazım. <laughs> Ben de senin golünde basıyordum zaten, <laughs> merak etme.
<laughs>
Sneijder'in temiz vuruşu, isabetli vuruşu.
And it's Galatasaray then with the lead.
Instagram'a resmini koyarım ama.
And on the clock, eight more minutes.
Instagram delisi Schneider.
Bu arada Sneijder'i gerçek hayatta gördüm ha.
Schreider pardon.
Tam önümden geçti.
Ufak tefek bir şey.
Mesut Özil.
Sebit fuarında mı ne gelmiş? Bir baktım kaçıyor. Kalabalıktan kaçıyor.
Alex Oxlade-Chamberlain.
Tam benim önüme düştü kalabalıktan kaçarken. Pas vermedim ama.
Here comes the cross.
Bu kadar kişinin ata- içinde atarsa yuh ya.
That's an equaliser.
Hakikaten hile var ha. Ben çok rahat oynuyorum.
So late in the day,
Hile falan yok.
Ha şey yok.
lead and it counts.
Farktan dolayı, aradaki farktan dolayı çok rahat oynuyorum.
Late equaliser
Mesela
Yani mesela şu kafa topunu benim yapabileceğim bir şey yok, anladın mı?
well then.
Ben çıktım ve kafayı vurmaya çalıştım.
I don't know what keeper, but it was good power on that
Ortayı açtım abi çözüldü.
az önceki iki kişiyi geçmesi kadar yani rahat atabileceğini düşündüm nedense top gelirken.
We have another look at it. Oh, that will show us something.
<laughs>
Bir muz gördüm böyle gelen.
Wonderful equalising goal, and we are level again in a great
Deplasmanda bir puan da bizim için iyidir.
Muz ortalarda iyiyizdir.
match here.
In the eighty-fifth minute, number twenty-three, Danny Welbeck.
Oradan giderim diyorsun ha.
On the attack here. Nothing wrong with that tackle. In fact, it was a terrific effort.
Lan at işte be. Hop yanlış yine ya.
Great build-up, nearly in here.
Yine yanlış ya.
Ve müthiş bir gol daha geldi.
Oh, volley!
Yine yanlış.
Çok çekişmeli bir maç.
Çok çok böyle olursa çok efsanevi olur yalnız.
Yekta diyor. Arkadaşlarına koşuyor.
<laughs>
Arkadaşlarına koşuyor. Deli gibi seviniyorlar. Deli gibi seviniyor.
Well, I've missed a few of these in my time.
Müthiş paslaşmalar. Burak aldı.
It isn't as easy as it looks. He made it look easy then, I've got to say.
Bencilce davranmadı. Ortasını açtı. Yekta vurdu ve gol oldu.
We have seemed to be stuck in a bit of a
Yanlış adam seçme bana pahalıya patladı.
Full geriye çekiliyoruz.
stalemate Very, very late goal has changed that.
Tam bir Türk takımı olacağız şimdi. İngiltere deplasmanında yapıştık geriye.
Well, they threw men forward and they've got the reward. Dzemaili.
Oyun zorluyor yalnız bana at diye bence.
That's very well read. And that's a very good interception. Santi Cazorla. We're going to play an extra five minutes of added time.
Fourth official has indicated at least five minutes of added time.
Ne oluyor?
Five minutes.
Alex Oxlade-Chamberlain
Hakem bir dev faul verdi sanki.
Avantajı bıraktı şöyle.
keeps it going.
Şöyle bir soğutalım.
Oo, çok güzel çalım.
That tackle didn't hold him up. He's away still with the ball.
Önü niye boşaldı?
In with a chance. Oh, yeah.
<laughs> Bir anda orada bir koridor gördüm ben.
İnanılmaz bir maç.
Kaleye doğru giden bir...
<laughs> İnanılmaz bir maç.
Ama oyun hakikaten bir zorluyor. At bana dedi yani. <laughs>
<laughs> Savunma çok dengesiz yakalanıyor Galatasaray'da.
A really good save. That's when he needs the help of his defenders.
Galatasaray bu savunmayla bu sezonu nasıl geçirecek bilmiyoruz.
Baksana gol <laughs> adam daha girmeden sevinmeye başladı.
Şey, yani o güzel olmuş işte. Hisse, yani anlıyor oyun.
Hissediyor, anlıyor.
Gole gidiyor. Çizgi geçmesine gerek yok. Seviniyor yani. Tamam ya, Galatasaray'ımıza attığım golü.
It's a brilliant game.
<laughs> Ben de Galatasaray sahiplendim sanki benim
<laughs>
A
Galatasaray.
In the ninetieth minute, number eleven, Mesut Ozil.
wonderful match.
Burak zorluyor.
<laughs> Etrafında tur attım.
Keeping the move going.
Ardından topu ayağımdan çıkarayım.
Bana değil. Bitti mi?
Ve maç bitti. üç üç bitti.
Referee kicking away.
altı tane gole sığdırdık doksan dakikaya ki altı dakikalık bu doksan
There is the final whistle. Team still level here after ninety minutes.
<laughs> Hakikaten ha.
dakika. <laughs> Gerçekten doksan yapsak kaç olurdu acaba?
Ee, bol gollü bir maç oldu.
<laughs>
Şey, bizim tahminimiz üç üç diyelim. Ee, bitirelim mi? Bitirelim ya. Zevki kalsın.
Üst olur diyelim ya.
<laughs> Üst olayım.
<laughs>
Biliyorum şimdi ya oynasaydınız diyen bir sürü insan olacak ama olsun. Bazı şeyleri tadında bırakmak gerek belki de.
Ya biraz daha uzun yapsak hakikaten güzel olabilirdi ama bu kadar dakikada da bu kadar gol olması şey olurdu ya. Daha uzun yapsak daha mı çok olurdu acaba?
Ben bence güzel maç oldu ya. Ben keyif aldım oynarken yani.
Güzel oldu da ya ben şimdi ilk defa mı berabere kalıyoruz bu arada?
Evet, ilk defa berabere kalıyoruz.
<laughs> Biraz öğren biraz öğrenmeye başladım ama bu öğren öğrendiğimden değil ama sana bir şey söyleyeyim.
Tebrik ediyorum Tamer'i. İlk defa berabere kaldık. Evet, kesinlikle gelişme var.
Oyun kesinlikle yani at diyordu bana yani.
<laughs> Her türlü imkanı sağladı.
<laughs> Onu hissettim. Yani sanki bir şey, nasıl diyeyim, Galatasaray para almış da yenilmeye çıkmış gibi bir his vardı.
<laughs> Ya Galatasaray'ın savunması biraz e, orta saha ve hücum oyuncuları fena değil de savunma oyuncuları biraz zayıf e, kalmış güç olarak.
Çünkü baksana koridor açtılar önde ya.
Kanat oyuncuları özellikle. Onun çok sıkıntısını çektim ben oynarken. E, ama zevkli maç oldu. Önemli olan zevkli maç olması diye politik bir cevap vererek artık sonlandıralım programı o zaman.
Evet, istatistikleri falan da gördük.
Gördük arkadaşlar. E, bizim tahminimiz
İzlediğiniz için teşekkürler. Ben bir şey, hep videolarda kendi bir şey, lafımı söylemek istiyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle turuncu levye nokta com bu videonun altına yorum atmayı unutmayın. Evet.
hoşçakalın ve bizim maç tahminimiz üç üç diyerek de programı sonlandıralım. Kendinize bakın.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.